Merhaba dostlar. Ancient Gamer TV'den herkese selamlar. Bildiğiniz üzere Euro Truck Simulator 2 ve American Truck Simulator 1.52 güncellemesine yükseltildi. Enteresan bir şekilde bu seferki güncelleme beta sürümüne hiç girmeden direkt olarak 1.52 tam sürüm olarak geçti. Daha önce duyurdukları gibi Driving Academy ismini, yani Türkçesi aslında Sürüş Akademisi isimli bir özellik geldi. Görmüş olduğunuz gibi şu an ana ekrandayız. Burada ikinci sırada Sürüş Akademisi isimli yeni özellik belirdi. Şu altta görmüş olduğunuz gibi 1.52.0.3 sürüm şeklinde gösteriyor versiyon numarasını. Normalde beta diye yazar burada ama bu sefer tam sürüm olarak geldi. İşin garip tarafı, daha da kötüsü daha doğrusu, 1.51'den 1.52'ye geçiş çok hızlı oldu. Yani bu modcular tarafından pek iyi bir şey olmadı tabii ama bir sürü güncelleme yapmışlardı. Hatta bildiğim kadarıyla 2.72 versiyonda şey çıkmıştı. Neydi o? Harita DLC'leri güncellenmişti. Diğer araç modlarını da güncellemişlerdi 1.51'e yakın zamanda. Ve akabinde hemen 1.52 tam sürüm olarak güncellendiği için büyük ihtimalle bu büyük modderların hepsi şu an hummalı bir çalışma içerisine girmiştir diye tahmin ediyorum. Yani bu hızla eğer update'ler devam ederse, ki hani oyuncular olarak bizler update'lerin sürekli gerçekleşmesini isteriz. Sürekli yeni güncelleme olsun isteriz. Düzenlemeler olsun. Yeni şeyler eklensin. Bunun gibi mesela Sürüş Akademisi gibi. Bunu biz isteriz ama modcular için çok sağlıklı bir hızla sürüm güncellemesi olmadı bu sefer. Neyse, bu sürüm işini çok fazla uzatmadan hemen biz Sürüş Akademisi'ne bir girelim. Bir bakalım bizi neler bekliyor. Evet. Driving Academy is not intended to replace in-cab training. Yasal uyarıymış.
Çekici şoförlüğünün temelleri isimli 31 tane yapılacak görev varmış. Burada da çekici şoförlüğünün ustalığı şeklinde var. Bu henüz açılmamış, çok yakında diye koymuşlar. Burada hiçbir içerik bilgisi olmayan çok yakında olan bir tane daha var. Muhtemelen bunu zaman zaman açacaklar. Herhalde yani bir aya yakın bir zaman içerisinde tekrar açarlar şunu herhalde. Yani ustalık dediğine göre bu artık nedir? Bu ekstremdir herhalde. Yani tırla akrobatik hareketler yaptırmayacaklardır büyük ihtimal. Benim de aslında hani bunu pek yapmaya hevesli ve istekli de değilim. Çok başarılı olabileceğimi de sanmıyorum. Üstelik bende yani direksiyon seti falan da var. G27 var. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ama böyle testleri falan sevmiyorum. Ben girip keyfime bakmak. Ha, ne yaptım ben? Çıktım galiba, bir saniye. Tekrar bir giriş yapalım. Dediğim gibi ben girip yükümü alıp taşıma yapmak istiyorum. Hani böyle ehliyette falan gibi şeylerle uğraşmak istemiyorum. Bu arada neden bilmiyorum. Oyun crash attı. Tabii bu arada ben konuşmaya devam edeyim. Tekrar gelsin. Ha, tahmin ettim ben neden crash attığını. Burayı editle kesmeyeceğim. Bu şekilde yayınlayacağım. Yani başımıza bir şey geldiği zaman da niye geldi dememiş oluruz en azından. Sebebini söyleyeyim. Buradakinden dolayı büyük ihtimalle oluyor. Bir bakayım şurada. Bu iyi. Ya da şuradakinden. Şuradan girebiliriz. Seçilen profili kullan şeklinde. Buradan girelim. Sürüş Akademisi diyelim. Bakalım bu sefer crash yiyeceğiz mi? Deminkinde bayağı fazla mod vardı. Büyük ihtimal ondandır. Bunu seçtim. Şimdi aç kısmına geldim. Güzel. Bir tır seçmemi istiyor benden. Man seçelim. Man seviyoruz. Yeni man.
Biz sinematikle karşılaştık. Sürüş Akademisi'ne hoş geldiniz şeklinde bir mesaj geldi. Geçmeyelim burayı isterseniz, böyle birlikte bakalım. Buradaki senaryolar profesyonel çekici şoförlüğü yolculuğunuzdaki ilk adımı temsil etmektedir. Pekala. Burada çekicinin temel sistemleri ve kontrollerinden hem dorseli hem de dorsesiz karmaşık manevralarına kadar her şeyi öğreneceksiniz. Yani işin aslı burasının bir aslında sınav değil de öğretici olduğunu vurgulamışlar. Çeşitli durumlarda güvenli bir şekilde yol almanıza yardımcı olacak alışkanlıkları aşılamanızı falan filan. Neyse, okuyamadım. Geç kaldım görüntüye bakarken. Ve çekicinizin manevrasını etkili bir şekilde yapmak için mevcut alanı akıllıca kullanmayı öğreteceğiz. Tüm senaryoları tamamlayarak ve final sınavlarını geçerek Avrupa'nın yollarına çıkmaya ve yüzleşecek yeni zorluklar bulmaya hazır olacaksınız. Vay. Güzelmiş. Neymiş? Temel kontroller ve hareketler şeklinde. Tanıtımı oynat şeklinde burada bir şey var. Çekici şoförlüğünün temelleri isimli. Buna isterseniz bir giriş yapalım, görelim bakalım ne oluyor. Muhtemelen bir demo şeklinde. Eyvah, bu muydu? He, tamam, biz bunu seyretmiştik. Geç. Buraya gelelim. Çekici değiştir. Hayır, değiştirme. Buradan senaryoyu başlat diyelim. İlk dersinize hoş geldiniz. Çekicinizi yola çıkmaya nasıl hazırlayacağımızı öğrenerek başlayalım. Peki. Ne diyor? Devam et, enter. Sürüşünüzün her zaman güvenli, profesyonel ve kontrol altında olmasını sağlamak çok önemlidir. Koltuk, direksiyon ve aynaların doğru ayarlanması bunu başarmanıza yardımcı olacaktır. Tabletimden ses geliyor bu arada. Bu tabletimin sesini kısmam lazım.
Tamamdır. Enter diyelim. Çekicinin her iki yanında bazı araçlar var. Aynaları doğru şekilde ayarlamanız için size rehberlik edeceklerdir. Bu ayarlar çekicinizi kontrol etme beceriniz üzerinde önemli bir etkiye sahip olacağından her şeyi istediğiniz gibi ayarlamak için zaman ayırmaktan çekinmeyin. Güzel çeviri bu arada. Okey, yalnız burası çeviri değil. Koltuk ve direksiyonu ayarlama. When getting into a truck for the first time. İlk defa geldiğimizde it's important first adjust the seat. Öncelikle oturma konumunuzu ayarlamak önemlidir. Steering wheel and mirrors to your liking. Tamam. Pozisyonuma göre direksiyonumu ve oturma pozisyonumu ayarlamam gerektiğini söylüyor. The correct position behind the steering wheel is crucial to proper visibility. All control must be within reach and the driver needs to have a clear view ahead to the sides. Ha. Aynaların ayarladığım oturma pozisyonlarında aynaların ve görüş alanımın yeterince görünebilir ve düzgün şekilde bakabileceğim pozisyonda ayarlamam gerekirmiş. Aynaları ve oturma pozisyonumu. To display the completion menu. Tamam. Bunun için F4'e basmamı söylüyor. Bastım. First let's adjust the driver seat and steering wheel. Öncelikle oturma pozisyonumu ve direksiyonumun pozisyonunu ayarlamam gerekiyormuş. Open koltuk ayarı to continue. Menülerden almış çünkü. O yüzden açmak kısmını İngilizce ama koltuk ayarı kısmını menüden aldığı için Türkçe olarak vermiş. Pekala, o zaman bu durumda 1'e bastım. Çok güzel. Şimdi ayarlayalım. Benim her zaman yaptığım şöyle. Şunu bir 85'e getiririm her zaman. Sonra W ile öne çekerim. Tam ortaya getiririm bunu. Ondan sonra kafamı biraz yukarı kaldırmak için I'ya basarım. Bunu ortaya getiririm. Direksiyonu da B'ye basarım. Geriye çekerim.
Bu şekilde yaparım. Azıcık da G'ye basıp direksiyonu şöyle yukarıya aldım mı aslında benim için şu an bu pozisyon tamamdır. İşim bittikten sonra da Escape'e ne diyor? Tamam, ayarlamalarınız bittiğinde Escape'e basarak diyor ayarlama menüsünden geri dönebilirsiniz. Döndüm. Ne diyor? Tırlarınızın, çekicilerinizin birden fazla geniş alanda kör noktası bulunmaktadır diyor. So they are equipped with the multiple exterior mirrors. Dışarıdan harici aynaların yardımlarıyla diyor bu görünürlüğün çoğalmasını sağlayabilirmişiz. Yani daha net görüntü alabileceğimiz şekilde ayna ayarlarını yapabilirmişiz. Çünkü tırlarımızda, çekicilerimize çok fazla kör nokta bulunuyormuş. Yani bu zaten bilindik bir şeydir. Neymiş? Ayna ayarlarına basarak devam edin diyor. Bastım. Ana aynalarımız bizim sağ ve soldaki aynalarımızmış. Tırımızın sağında ve solunda. Doğru pozisyonda oturduğumuzda bu aynaları ayarlamamızı söylüyor. Ayarlayalım bakalım da bakayım. Enter. Güzel. Bize üst tarafta ayna ayarlamalarının püf noktalarını da anlatıyor. Ben bunları tek tek okumayayım. Sizler zaten bakarsınız. Videoda gereksiz yere bu çok uzamasın. Şöyle olacak. Sol taraftaki aracı tam olarak görebileceğim şekilde aynayı dış tarafa doğru açmam gerek. Zaten yanıp sönüyor. W, A, D, S şeklinde. W, A, S, D biz oyuncular genellikle hep bunu kullanırız zaten. Açıyorum kenara. Bakın şurada zaten şurada bize olması gereken pozisyonu gösteriyor sol ayna için. Şimdi aynısını yaptığımızda bakalım biraz daha açacağız. Sanırım bu kadar. Evet. Şimdi aynısını 4 yanıyor şu anda. 4'e basıp sağdaki aracı görebileceğimiz şekilde ayarlayacağız.
Ve biraz daha boşluk. Gayet güzel. Bu da tamam. Şimdi 5'e basmamı söylüyor. Yanıp söndüğü üzere. Convex mirror provide a wide field. Convex mirror dedikleri nedir bilmiyorum. Şu alttaki ayna olduğunu biliyorum ama Türkçe çevirisini bilmiyorum. Daha geniş alanı görmemizi sağlayan bir ayna türü olduğunu söylüyor. Balık gözü gibi bir şey olsa gerek o ayna. Geniş alanı gösterdiğini söylediğine göre. 5'e basmıştık. 5 bu geniş alanı gösteren alt ayna. Bakın şu an evet, Enter'a basalım. Bu da 5 zaten. Burada üstte gösterdiği şekilde ayarlamaya çalışacağız bunu da. Şöyle bayağı bir açacağız. Evet. Gördünüz mü? Bakın şuradaki tırla bunu tek bir ayna perspektifin içine alabiliyoruz. Burada alamadık mesela. Çünkü bu geniş açılı, bu dar açılı. Bu ikisini bu alttan görmüş olduk. Ama bunun önünde hala biraz boşluk var. Onu da açalım. Bu da tamam. Şimdi neymiş? 6.'ya geçecekmişiz. Geçelim 6'ya. Aynı işlemi burası için yapacağız. Şöyle bolca açalım. Ama bu tarafı çok kaybettik. Sanırım bu da yeterli. Buna da Enter diyelim. Hayır, Escape diyelim. Şimdi Türkçe'ye döndü. Mükemmel. Koltuğunuz ve aynalarınız istediğiniz gibi ayarlandığına göre artık yola çıkmaya bir adım daha yakınsınız. Güzel. Yapılandırma menüsünü kapatmak için Escape tuşuna basın. Bastık. Ne diyor? Tamam, bakıyoruz. Enter. Bu kadarmış. Şimdi sonraki senaryoda ne diyor? Çeşitli kamera türlerini ve bunların çekicini kontrol etmenize ve manevra yapmanıza nasıl yardımcı olabileceğini öğreneceğiz. Tamam. Sonraki senaryoya geçmeyelim. Zaten videoda yaklaşık 18 dakika gibi bir şey oldu. Bunu hani bir ilk bakış gibi değerlendirelim. Zaten dediğim gibi ben de çok hoşlandığımı söyleyemem. Ben genelde sürüş videoları ve yeni güncelleme, Yani güzel fikirler falan gibi şeyleri çekmeyi daha çok seviyorum video olarak. Burası bir keşif alanı. Herkesin kendisinin yapması gereken bir şey. Yani burada ben şimdi videosunu çeksem hani bu seri olacak bir şey değil. Ama bir önceki videomda gördüğünüz gibi HVT Team'in oluşturmuş olduğu Bursa-Ankara arasındaki yolculuk mesela o bir seri ürünü. Ondan bir seri olur. Ama bundan olacağını pek sanmıyorum. Kaldı ki bunu yapan zaten birçok kanal da var. Belki hani sizler de isterseniz yorumlara yazarsanız olmadı biz de bir seriyi çekeriz. Artık ne kadar yapabiliyorsak. Senaryoların tamamını da yapabiliriz ama sizin gerisini yapmanızı tavsiye ederim. Buradan çık diyelim. Bakalım şuraya yıldız koymuş buraya. Yani biz bunu geçmişiz. Sonraki senaryo zaten buydu. Dediğim gibi sizler yorumlara yazarsınız. Videoyu da beğenirsiniz. Beni motive edersiniz. Abone de olursanız ben de bunu bir seri haline dönüştürür. Bayağı da var zaten. Dediğim gibi seri haline dönüştürür. Her videoda bu challenge'ları yaparız. Bir de bunun ATS tarafı var. Onu da çekerim ben. American Truck Simulator'ın tüm eyaletlerini aldım zaten. Gerçi bu özelliğin eyaletlerde hiçbir alakası yok. Yani sadece Kaliforniya'ya sahip olsanız bile bu özellik bütün oyunun içeriğine gelmiş durumda. Şimdilik burada bitirelim isterseniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Ama ondan önce lütfen kanalıma abone olun. Videoyu beğenip diğer arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni çok memnun edersiniz. Bundan sonra çekeceğim videolardan haberdar olmak için de bildirim çanını açarsanız çok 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 iyi olur. Hepinizin ilgisini bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.